Merhabalar, Bluer Plus kurulum videomuza hoş geldiniz. Yazıcı kurulumuna başlamadan önce yazıcının özellikleri hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Bluer Plus Volcano Hotend ile geliyor. 4.3 inç dokunmatik ekrana sahip. 3D Touch Z seviyeleme sensörü var. Çift Y ekseni taşıyıcı profili, X kayış gerdirme aparatı, Y kayış gerdirme aparatı, filament sensörü ve BMG Extruder'a sahip. Bluer'dan farklı olarak kablolar cat 6, anakart ön üst kısımda, kapağı sökerek kolayca ulaşabiliyorsunuz. X ve Y motorları 0.9 derecelik adımlara sahip. Çift Z motoru var. Ayrıca Z milleri yukarıdan kayış ile birbirlerine kilitlenmiş. Trapez somunu Bluer'ınkinden farklı olarak bir kutu içerisinde duruyor. Adaptif Z ekseni var. Yani Z ekseninde eksantrik somunu yok. Z ekseninde arabalar hareket ederken sistem otomatikman gerginliği ayarlıyor. Şimdi kurulum adımlarına geçelim. Zaten yazıcı %90 oranında kurulu geliyor. Z kulesini dikkatli bir şekilde üzerine koyuyoruz. Yazıcı biraz ağır olduğu için yardım almanızı öneriyorum. Yoksa yazıcıyı zapt etmekte zorlanabilirsiniz. Z kulesinin vidaları alttan takılıyor. Bunun için boşluklar var. Vidaları doğru şekilde ilgili yerlere tek tek takıyoruz. Çok sıkmadan bırakıyoruz. Bütün vidaları taktıktan sonra tek tek bunları sıkacağız. Düzgün şekilde oturması için en iyi yöntem bu. Z kulesini tutan zaten 4 vida var. Tek tek taktıktan sonra hepsini teker teker sıkıyoruz. Z kulesinin montajı bittikten sonra Z milinin girdiği kaplinlerin vidalarını takıyoruz. Bu vidaları da yine diğer vidalar gibi sıkmadan takıyoruz. Daha sonra hepsini tek tek sıkıyoruz.
Üstteki Z kayışını tutan kelepçeyi sökün. Kablolar daha önce söylediğimiz gibi cat 6, uçları RJ45. Kabloları takarken üstte hangi sıralamayla taktıysanız aşağıda da aynı sırada takıyorsunuz. Yani şöyle BL taç'a en yakın olan kabloyu alt terminalde yine BL taç'a en yakın sokete takıyorsunuz. BL taç'ın kablo soketinin yanlarında pinler var. Bunu ters takmanız biraz zor, imkansıza yakın ama takanlar olacaktır. Buna dikkat edin. Alt terminalimizi de yine aynı şekilde aynı sırayla bağlıyoruz. Kabloları bağladıktan sonra sıra hotend montajına geliyor. Hotend'in montaj vidaları kendi arabasının üzerinde. Paket içerisinde aramayın. Hotend takarken iki vidayı da takmış olsanız bile hotend sağa sola sallanıyor. Bunun için bir kılavuz yeri çizgisi ya da bir basamak yapmamışlar. Takarken vidaları yine çok sıkmayın. Hotend'in x eksenine paralel olduğundan emin olun. Daha sonra vidaları tamamen sıkın. Kayış gerginliklerini kontrol edin. Teflon borumuzu pnömatik rekorlara takıyoruz. Teflon boruyu takarken sonuna kadar gittiğinden emin olun. Teflon borunun uçları zaten 90 derece açıyla kesilmiş. Tekrar kesmenize gerek yok. Yine de kontrol edersiniz. Daha sonra teflon boruyu gırtlak hortuma kelepçeleyin. Kendi başına sallanmasın. Tablo üzerine manyetik montaja geldi sıra. Manyetiği yapıştırmadan önce tablonuzun üzerine silin. Herhangi bir yağlanma kalmamış olsun. Manyetiği yapıştırırken uçlarını denk getiriyoruz tablaya. Altındaki tabi kağıdı yarıya kadar önce sıyırıyoruz. Uçlarını denk getirdikten sonra yukarıdan aşağıya doğru elimizle üzerinden baskı uyguluyoruz.
Manyetiği bu şekilde yapıştırın çünkü içinde hava kalmaması lazım. Yapıştırdıktan sonra tekrar kontrol ederseniz, diğer türlü kağıdı söküp direkt yapıştırırsanız içinde hava kalma ihtimali fazlasıyla var. Bu da tablanızda bir yamukluk oluşturur, tümseklik oluşturur. Buna dikkat edin. Tablo montajımız da bittiğine göre yazıcımızı çalıştırabiliriz. Kurulum bu kadar. Plus'ın menülerinden biraz bahsedeyim. Bluer Plus'ı kurduktan sonra menülerde Bluer'da olduğu gibi motor yönlerini ayarlama, step ayarlarını yapma menüleri yok. Yani şu andaki menü Bluer'un ilk hali gibi. Yeni versiyonlarda bu özelliklerin gelmesini bekliyoruz. Standart ayarlarımız var. Ön ısıtma, ekstrüzyon ayarı, hareket ayarı, home. Ekstradan bir auto level var. 3D Touch olduğu için. Filament yükleme ya da çıkarma menümüz burada. Burada sadece pit ayarı var. Yazıcı çalıştıktan sonra pit ayarınızı yapın. Bu hotendinizin daha stabil çalışmasını sağlar. Nozülünüzün daha iyi ısınmasını sağlar. Sıcaklık dalgalanmaları olmaz. Cihaz üzerinde wireless gelmiyor. Bunu sonradan takıyorsunuz. Taktığınızda bu menü aktif oluyor. Fan ayarlarımız burada. Yazılım versiyonu 1.03. Bluer'da sanırım 2.1.3 var. Bunda da yeni versiyonlar çıkacaktır. Dil seçenekleri içerisine Türkçe konulmuş. Bu ülkemizdeki kullanıcıların tanınması açısından iyi bir özellik. Türkçe dili seçtiğinizde birkaç harf dışında uyumsuzluk sorunu yok. Menümüz bu kadar.
Bluer Plus'ın ilk baskılar hakkında biraz bilgi vereyim. Bluer Plus fabrikada toplandıktan sonra bütün ayarları yapılıyor. Step ayarları, akış ayarları, örnek baskı alınıyor. Bu yüzden Plus'ı kurduktan sonra hiçbir ayar yapmadan, hiçbirine dokunmadan baskı alabiliyorsunuz. Sadece auto level yapıyorsunuz, pit yapıyorsunuz. Bu ayarlar da yapılmış oluyor ama yine de yapın. Bu şekilde baskı alabiliyorsunuz. Daha sonra kendiniz filamentinizin çeşidine göre, türüne göre ayarlarınızı değiştirirsiniz. Çünkü her filamentte ayar değişiyor. Bunun dışında bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Plus'la ilgili diğer videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.